Bosna Hersek Komisyonu Başkan Vekili Ankara Milletvekili Vehbi DİNÇERLER, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yaptığı açıklamada Almanya Parlamentosu'nu Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri parlamentolarıyla paralel hareket etmeye çağıracaklarını söyledi. NATO'nun Sırplara karşı başlattığı hava akımlarını yetersiz bulduklarını belirten Dinçerler, büyük bir askeri tatbikat niteliğindeki hava akımlarının sadece Sırpları barış masasına çağırmak için yapıldığı görüşünü savundu.
Mladiç barış masasına gelmek için çok ağır şartlar ileri sürmektedir ve Bosna Hersek çevresindeki ağır silahların mevzileri, top mevzileri de bombalanmamıştır. Nitekim Mladiç buradaki silahlarını çekmemekte ısrar etmektedir. Bunun yapılması için Almanya nezdinde girişimde bulunacağız.
Heyet Başkanı Vehbi DİNÇERLER görüşmelerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Temmuz tarihinde Bosna Hersek konusunda yayımladığı bildiriyi de gündeme getireceklerini bildirdi. 5 gün sürecek geziye İzmir Milletvekili Rıfat Serdaroğlu, Amasya Milletvekili Tahir Köse ve Malatya Milletvekili Oğuzhan Asiltürk de katılıyor.
Temsilciler Meclisi'nde Amerikan Parlamentosu'yla Türk Parlamentosu şu anda NATO'nun yaptığı hava akımlarını yetersiz.